Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bekleyin. Bekleyin. Evet, bugün Stick War Legacy oynuyoruz. Çok eski bir oyundur. Ben de çok severim. Oyna diyelim. Diğerlerini açamıyoruz. Önce kampanyayı oynamanızı öneririm. Kampanyanı normal. Sesi fullleyeceğim.
Is an illusion.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Trust no one!
Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Each believe that their way of life is the only way and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
We live as we dream. Alone.
You are the leader of the nation called Ordor.
Oblivion.
Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Welcome to Oblivion!
Evet. Size burada bu arada ses açık alsana. Size az önce anlatılan şeyi göstereyim. Şimdi biz Order adı verilen bir ulusa liderlik ediyoruz. Diğer uluslar silahlara tapıyor. Yani mesela bazıları kılıca tapıyor. Yani İnançları yok. Tanrı inancı yok bunlarda. Sadece silahlara tapıyorlar. Mesela Spartanlar Spartalılardan geliyor. Normalde Spartalılar Ares mi öyle bir şey inanıyordu ama Spartanlar, bu arada God of War bilgisiyle gelmişim buraya. Neydi? Spartanlar mesela mızrağa tapıyor. Mızrağın yolu falan diye. Archer'lar oka tapıyor. Okun yolu diye. Biz de silah tapmadığımız için diğer uluslar bizi düşman olarak görüyor. Böyle biraz ooo çok büyüttük aga. Diğer uluslar bizi yani rakip olarak görüyor. Hedef olarak görüyor. Şöyle kapatalım. Şöyle bir madenci eğitim diyor. Bizim bildiğimiz teknolojiler sopa ve kazma. Üzerine dokunarak kontrol ediyoruz. Ben bu oyunu kaç kez oynadım da bitirdim ama yine de yapacağım. Böyle maden kazıyoruz. Sonra bırakıyoruz. Bu gidiyor oraya. Para veriyor. İki tane sopalı eğittim.
Attack.
Kazanmak için düşman heykelini yıkın. Archer'lar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. Şimdi Archer'ın ırkını yendik. Aslında sadece bir bölümünü yendik. Castle Archer yani kale okçuları geldi. Böyle karakterlerinizi yükseltebiliyorsunuz. Mesela bunu yükseltince sahibi her maç yükseltiyor. Mesela saniye başına artı 2 altın.
Burada madenci çantası, kaleci kazması, Clubble kask. Şimdi Sword Ward'a gidiyoruz. Aa, biz Archidal'ları yenmişiz. Biz Order'ız. Order bu köşede ama oraya gidemiyoruz. Orası bayağı küçük bir yer. Pusu. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçleri gün doğmadan gelecek. O zamana kadar dayanın. Hemen savunma yapmalıyız diyor. Burada bunu seçin diyor. Olamaz diyor. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş.
Man the fort.
Başarı kilidi geldi. Drop of Gold. Bu arada bu başarımın ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum yani. O yüzden bana sormayın. De sanırım altın düşürmek anlamına gelen bir şeydi.
Defend.
Yere vurarak altın kazıyoruz. Keşke gerçek hayatta böyle olsun. Şimdi bu okçu ordusu aldım. Bu arada ben bu oyunda daha hızlı kazma yöntemini buldum. Bakın aa.
Man the fort. Defend. Man the fort.
Bırak la bırak. Ben niye adam alıyorum? Bu arada bunlar bizim heykelimizi yıkarsa biz mahvoluyoruz.
Defend.
Direkt gidiyor.
Man the fort.
Oha, pusunun da yani bir yeri vardır ha. Pusunun da bir yeri vardır arkadaşım. 2-3 kere pusu kurulur. Bu arada aldığınız okçulara göre neydi? Kale okçuları artıyor.
Defend.
Gelsinler gelsinler. Hoş da gelmişler. Ama hoş bulmayacaklar bizi. Bu arada oku attığınız yere göre etrafa bakabiliyorsunuz. Mesela pusu geliyor. Tamam. Pusuyu atlattık. Bu arada bir Voodoo chest kazandık. 3 dakika sürdü bu. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Swordwrath'a saldırmak için ileri marş diyor. Satın almayacağım. Oh. Evet. Şimdi bunu fullleyelim. Bunu da hızını arttıralım. Ki daha fazla para kazanalım. Ekonomi bizim için çok iyi. Ben de ordunun lideri olduğum için ekonomiksel düşüneceğim. Bu arada çöl son bölüm oyunda ana görevler ve ara görevler var. Şimdi Swordwrath'a saldırıyoruz direkt yani ulusu ta kendisine. Önceki pusuydu. Swordwrath bıçakları daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediği iddia ediliyor. O kadar güçlü yani. Burada bazı biraz İngiliz yapmışlar. Swordwrath burada hemen bir Archer'dan inşa edelim demişler. Ama Archer'ı çağıralım diyor burada normalde. Şu Archer'ına tıklayacağız herhalde. Evet. Tam kafaya böyle. Güzel şut diyor. Tamam, şimdi onların işini bitirme vakti geldi. Bu arada bir bakayım düşman geliyor mu diye. Bundan sonra elçimiz yay, askerimiz de ok. Neyse öyle bir şey diyordu. Bu arada mesela bakın. Dokunup vurursanız çok hızlı oluyor. Normal haliyle de iyi ama böyle dokunup şey yapınca daha hızlı oluyor.
Madem onların yayları o kadar keskin, ay yani kılıçları o kadar keskin. O zaman biz de sopayla vururuz kafasını. Aynı yere nasıl üç kere vurabiliyorsun Yusuf Saim? Aa, bunların altını bitti, bizim ülkeye geliyorlar. Bunların altını bitti mi? Yo. Aa, burada kuleye vurabiliyorum. Gelmedi. Tamam. Biraz çabuk olalım. Bu arada mağazaya gidelim. Buradan sandıklardan bir sandığımız vardı. Bir tane zombi, bir de 15 şeyimiz oldu. Bir tane zombi atalım onlara. Bu zombinin dışında şu zehir atıyor.
Attack.
Swordward'lar vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onların son görüştüğümüz olduğunu sanmıyorum. Görüşümüz olduğunu sanmıyorum.
Sword Ward hareket sıçrama saldırısı. Nasıl indiriyor, kaldırıyor, sonra buna basıyor. Tamam. Reklam çıkacak. Evet. Bu arada bunların kılıçlarını da yükseltebiliyoruz. Ekstra hasar veriyor. Ve ben başladığım bir işi bitirmekte yani her zaman kararlıyımdır. Bu arada bu oyunun para birimi elmas. Elmas karşılığı da farklı şeyler alabiliyorsunuz. Mesela savaş alanı ekstrada bir maden çıkarıyor. Bunlardan en iyisi bu. Kai Rider. Hazırız. Şimdi Spartan'lara gidiyoruz. Spartan. Yüce Spartanlar ağır silahlı ve iyi eğitilmiş piyadeler olarak bilinir. Mızraklarını fırlatabilir ve saplamak için kullanabilirler. Çağır hemen bunları. Aslında böyle normal basılı tutunca da hızlı oluyor. Şimdi bize bayağı bir okçu lazım. Çünkü okçular ileriden saldıracak, arkadan saldıracaklar. Sonra bir kılıç ordusu kuracağız. Al bunu hemen. Bu arada okçu aldığım haber etmek için. Aa baca.
Man the fort.
Bu arada içeriye kaçmak en iyisi olacak. Oo, bunlar ordu ordu geliyor. Bu arada bunların amacı heykeli saldırmak değil herhalde. Yürü. Arkadan saldırmak adına bir başarı amaçlı.
Birlikleri çok uzun süre garnizonda tutamazsınız gibi bir şey diyor. Aa, gel. Lan bu bizden alıyor. Oğlum bir kere saldırmayacaktık ha. Ben bunu ağzına tutacağım. Canı azalınca öyle kaçarsın ama. Yok mu lan daha gelen? Gelemiyorlar çünkü. Gelemiyorlar da korkuyorlar çünkü. Oğlum bu Spartanlar ne kadar azimliymiş. Bir kere vuruyorsun direkt şey oluyor. Oo.
Man the fort.
Archer'la ilk kill'imiz adı verilen bir görev var. Oo.
Defend.
Sword Jump adında başarı daha açtık. Artık saldırma vakti geldi diye düşünüyorum.
Attack.
Düşman zaten takviyeye kaçıyor. Tamam, onu da yendik. Bu çok çılgındı. Gururlu Spartanlara gittikçe büyüyen görkemli imparatorumuzun karşısına çıkacak seviyede değildi. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere.